Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir haftadan tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul'u değerlendirip yorumlayacağız. Borsa İstanbul bist 100 endeksi, yani biliyorsunuz ki son günlerde özellikle savaşla beraber çok büyük düşüşler yaşadık. Ancak tekrardan toparlama dönemine girmişiz gibi görünüyor. Özellikle bugün gepli bir yeşil bar açtık ve gerçekten de olumlu bir piyasaya dönmüşüz gibi görünüyor. Umarım ileriki günlerde de tekrardan bu olumlu ve yeşil piyasaya devam ederiz. Bugün sizlerle beraber daha demin de dediğim gibi Borsa İstanbul endeksinin teknik analizini yapıp değerlendireceğiz. Nerelere gidebileceğimizi ya da destek olarak nerelere kadar inebileceğimizi değerlendirip yorumlayacağız. Siz de videolarımı beğeniyorsanız ve videolarımın devamlılığını istiyorsanız bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Elimden geldiğince her türlü videoyu çekmeye çalışıyorum. Sizin de değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. İsterseniz gelin sizleri de daha fazla bekletmeden hızlıca videoya geçelim. 4 saatlik grafik bazında şöyle bir bist 100 endeksine bakacak olursak özellikle düştüğümüz nokta en düşük nokta olarak 7300 bantlarını görmüşüz gibi görünüyor. Hatırlarsanız da trend dönüm noktası olarak belirlediğimiz nokta bist 100 endeksi için 7090 noktaları olmuştu. 7080 hatta 7100 noktaları olmuştu ve demiştik ki gerçekten de bu trend dönüm noktasının altına düşmesini beklemiyoruz. Hatta benim gerçekten altına hiç düşmesini beklemediğim nokta 7400 bandıydı ki 7400 bandının da altına sadece bir iğne attık. İğneden başka bir şey değildi. Yani orada asla kalıcı bile olmadık ve tekrardan zaten oraya düşmesiyle beraber çok güzel bir alımla beraber %6'lık bir yükseliş gelmişti. Ondan sonra tekrardan bir yukarı ve gördüğünüz gibi yukarıdaki 7985 direncine denk gelip aşağıya doğru tekrardan 200 saatlik EMA bandına doğru inmiştik. Bugün de tekrardan açılışla beraber güzel bir 200 bandının üstüne atarak kendimizi şöyle yukarıya doğru gittik. Tabi bu tek günlük değil. Geçen hafta salıdan beri yükselişteyiz ve yavaş yavaş da tekrardan yeşil piyasaya dönmüşüz gibi görünüyor. Özellikle yeşil piyasaya tamamen dönmemiz ve olumlu artık diyebilmemiz için kendimizi özellikle 8000 bandının üstüne bir atmamız gerekiyor. 8000 bandının üstünde bir gün kapanışı yaparsak bakın buralarda, buralarda ve defalarca buralarda takılıp defalarca ya altında ya da üstünde durmuşuz. Yani gördüğünüz gibi 8000 bandı bizim için önemli bir destek ve direnç noktası olmuş. Şu anda da zaten takıldığımız nokta tam olarak 8000 bandı. Hatta tam olarak söyleyeceğimiz nokta 7970 bantları bile diyebiliriz. Bu bandın üstüne kendimizde bir gün kapanışı yapabilirsek eğer 7900'ün yani 8000 bandının üstünde bir gün kapanışı yaparsak artık gerçekten olumlu piyasaya döndüğümüzü söyleyebiliriz. Tabii ki bu yükselişin hafiften bir tekrar tepkisi gelebilir. Yani 7850 bantlarına doğru bir gerileme görebiliriz. Ancak bu gerileme de bizi daha da rahatlatacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki çıkıp çıkmadığını, yani düşüş trendinin bitip bitmediğini bir teyit etmemiz gerekiyor. Teyitle beraber de tekrardan yukarıya sağlam bir şekilde gidebiliriz. Sırasıyla zaten 8000 bandının üstünde 8100, 8180 bantları var. 8180 bandında bakın defalarca takılıp bir likidasyon bölgesi oluşturduğu ve düşerken bile oralardan tepki aldığı nokta oldu. 8000 bandının üstüne atmamızla beraber Mikro olarak 8168 takip edilebilir. Onun üstünde ise şurada gördüğünüz gibi 8400 bandı takip edilebilir ve zaten 8400 bandının da üstüne çıkmamızla beraber artık 8500 yani zirve noktalarımız sırasıyla gelecektir. Sizlere de şöyle çizim isterseniz bakın tam olarak burası yine defalarca teyit ettiğimiz 8400 bandı. Onun altında 8186 bandı. Zaten onun da üstünde 8500 bandı sırasıyla gelecektir. Selçuk Hoca'nın da bahsettiği gibi 5 ve 8 hareketli ortalamanın üstünde olmamız bize her zaman olumlu olarak dönecektir. 5 ve 8 hareketli ortalamayı da takip etmekte fayda var. Özellikle günlük ve 4 saatlik bazda da grafiklerinizi takip etmenizde fayda var. Günlük bazda 5 günlük ortalamanın geldiği nokta 7800 bandı. Onun da altında gördüğünüz gibi destek noktası olarak 7790 bantları mevcut. 4 saatlik bantta ise şu an destek noktalarımız sırasıyla 7890, onun altında ise 7850. Bunlar çok mikro destek noktaları tabii ki ama bunlara da dikkat etmekte fayda var. Eğer 5 ve 8'in altında bir gün kapanışı ya da 4 saatlik yaparsak tekrardan olumsuz bir piyasaya dönmüşüz diyebiliriz. Çünkü hareketli ortalamaları takip etmekte gerçekten fayda var arkadaşlar. Onun da altında zaten sağlam bir destek noktamız olacak olan 7800 bantlarında bir 50 hareketli ortalamamız var. Onun da en altında 7600'de sapasağlam duran bir hareketli ortalama 233'ümüz mevcut. Biliyorsunuz ki hareketli ortalamalar her zaman bize destek ve direnç noktaları olarak çalışmıştır. Bakın burada 50'nin çalışmasını görüyoruz. Burada tekrardan 50'nin altına indiği gibi sert bir düşüş, 50'nin üstüne çıktığı gibi de sert bir yükseliş görüyoruz. Aynı şekilde bakın 50'nin altına düşmesiyle beraber sert bir düşüş görüyoruz ki 200'e gelmesiyle beraber de buralarda bir toparlanma süreci ve yukarıya gitme süreci görüyoruz. Aynı şekilde bunun örneklerini daha fazla sizlere gösterebilirim. Sadece hareketli ortalamalarla bile işlem yapabilirsiniz. Borsa İstanbul'da şimdilik diyeceklerim bu kadar gibi görünüyor. Umarım olumlu piyasaya devam ederiz ve diğer hisselerimiz de aynı şekilde bunlarla yükselmeye devam eder. İsterseniz şöyle bir de sizlere dolar endeksli olarak bir Borsa İstanbul'a bakalım. Dolar bazlı olarak bakacak olursak 276 dolarda takılmışız gibi görünüyor ve döndüğü noktaya çok iyi bakın. Hareketli ortalamalardan bahsetmişken tam olarak 233 hareketli ortalamanın nokta atmış neredeyse ve oradan da bir dönüş gelmiş. Özellikle şurada da bir direnç noktası olarak çalışan hareketli ortalama 50'yi görüyoruz. Ancak burada gördüğünüz gibi 273'ün de kırılmasıyla beraber hareketli ortalama 50'yi kırmışız ve gerçekten de dolar bazında bile biraz da olsa olumlu piyasaya dönmüşüz gibi görünüyor. Şimdilik şu an için şuradan da bir artık düşen trend ışını çizebiliriz. Bunun da kırılmasıyla beraber yani şu noktaların 280 bandının üstüne atmamızla beraber dolar bazlı olarak tekrardan dolar bazlı da olumlu piyasaya dönmüşüz diyebiliriz. Bu düşen trend çizgisini de takip etmekte fayda var. İleriki dönemlerde de buralar bizim için destek ve direnç noktası olarak çalışacaktır. Bakalım gelecek dönemlerde de özellikle bu hafta çok önemli olacak. Bu haftaki yükselişlerle beraber haftaya da seyrimiz belli olmuş olacak. Diğer hisselerde de sizin değerlendirmemi istediğiniz hisseleriniz varsa aşağı yorumlara bırakabilirsiniz. Aynı şekilde bu hafta bol kazançlar ve bol yeşilli günler diliyorum hepinize. Şimdiden herkese iyi günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.